Sizce yakalamayla bu işin sonu gelir mi?
Maalesef gelmez. Eğer bir son gelseydi zaten bunu aktif polislik hayatımda, narkotik polislik hayatımda meslektaşlarımızla yaptığımız ve şahitlik ettiğimiz, bizzat içinde bulunduğumuz operasyonlarda zaten o sonu çoktan görmüş olmalıydık. Hakeza şu anda da görevine devam eden arkadaşlarımız, kolluk kuvvetlerimiz çalışmalarına devam ediyorlar. Operasyonlarını aralıksız sürdürüyorlar. Dünyanın her yerinde bu geçerli bir kural maalesef. Bir malın alıcısı olduğu sürece satıcısı olacak. Yani arz talep dengesinden bahsediyoruz. Yasa dışı olsa da yine bir ticaretten bahsediyoruz. Dolayısıyla ticaretin o altın kuralı burada geçerli. Bir malın alıcısı olduğu sürece satıcısı olacak ve maalesef bu işin alıcısı bu işe başladıktan sonra o almaya başladığı maddeden vazgeçemeyen bir gruptan, bir insan topluluğundan, yani bağımlı insanlardan bahsediyoruz. Yani bağımlılık başladıktan sonra hayatında her gün olan bir materyalden, maddeden bahsediyoruz. Bunun peşinde süren bir hayattan bahsediyoruz. Yani parası yoksa bile sabah uyandığı zaman o yoksunluk krizi başlamadan evvel kafasında o işin ticaretini, yani alma rolündeki o ticaretin vazifesini yerine getiriyor. Yani gidiyor önce parayı buluyor, parası yoksa. Parası varsa hemen gidip alıyor. Ve orada beslediği kim? Mikro anlamda yani birinci satıcı, torbacı diye tabir ettiğimiz sokaktaki ilk satıcıları besliyor. Onlar bir yukarıya, onlar bir yukarıya ve uluslararası o şablonun oluştuğunu görüyorsunuz. O zincirin oluştuğunu, tamamlandığını görüyorsunuz. Ve polis istediği kadar yakalasın. Hayatı tecrübelerimizde bunu biz defalarca gördük. Polis onu yakaladığı zaman evet onu derdest ediyor. Hukukun çerçevesi içerisinde onu hapse gönderiyor ve hapiste kaldığı süre içerisinde o uyuşturucu satıcısının bu anlamda başkalarına zarar vermesinin önüne geçiyor. Ancak hayatın basit bir kuralı vardır. Her boşluk doldurulur. Siz o sokaktan o kişiyi aldığınız zaman onun yerine bir başkası hemen gelir. Neden? Çünkü ertesi gün yine o uyuşturucuyu satın almak için oraya gelen, bunu talep eden bir insandan bahsediyoruz. Bir sistemden bahsediyoruz. Ve o olduğu zaman da hemen o satıcının yerine bir başkasının bitiverdiğini görüyorsunuz. Peki buradaki tartışma açabiliriz. Yani o zaman yakalamalar mı yetersiz? Hayır, asla yakalamalar yetersiz değil. Yani aralıksız operasyonlar devam ediyor. Tonlarca uyuşturucu yakalanıyor ve bir takım uyuşturucu maddeleri tasniflediğiniz zaman bakıyorsunuz ki Türkiye tek başına yıllardır 25-26 Avrupa ülkesinin yakaladığını tamamını yakalayan bir başarı halinde o rakamları, istatistikleri bizim karşımıza bırakıyor her yılki uyuşturucu raporlarında. Dünyada da hiçbir ülke, hiçbir narkotik birimi bu işin yakalanarak bir sonunun geldiğini gösterememiştir, ispatlayamamıştır. İşte bu noktada biz neye geliyoruz? Benim yıllardır yapmaya çalıştığım talep azaltımı çalışmalarının işte anlamı, amacı bu. Biz insanlarımızı, bilhassa gençlerimizi, çocuklarımızı, evlatlarımızı talep etmez rolünde tutabilirsek, talep etmez rolü ne demek? Bu uyuşturucunun peşinde olmamak demek, uyuşturucu denememek demek, kullanmamak demek. Onlar talep etmezse Etrafında isterse o çocuğumuzun polisin henüz yakalayamadığı 10 tane uyuşturucu satıcısı olsun. Onlar talep etmediği sürece o 10 satıcı anlamsızlaşır. Hiçbir işlevi olmaz. Ütopik gelebilir ama ben bu ütopyaya inanıyorum. Yani diğer anlamda uyuşturucunun kökünü kazımak bir ütopyadır. Kelimeleri burada karşılıklı koyduğumuzda daha çok anlamlı bir hale gelecek. Ama bu taraftaki ütopyaya ben yürekten inanıyorum. Eğer çocuklarımız, gençlerimiz içmezse, yani bir malı talep etmezseniz o malı arz edenler bu işten para kazanamaz. Menfaat temin edemez. O zaman başka bir iş yapar. İyi ya da kötü. O başlık önemli değil burada. Ama biz çocuklarımızı istemez, kullanmaz, talep etmez, uyuşturucu sorunu onun hayatına gelip yerleşmemiş bir varlık olarak hayatını sürdürmesini sağlayabilirsek bütün toplum olarak topyekün bir mücadele şuuruyla işte o zaman sokaktaki uyuşturucu satıcıların, uluslararası anlamdaki büyük o uyuşturucu tacirlerinin hiçbiri bir anlam ifade etmez. Çünkü ona zarar veremezler. Çünkü evet diyerek bunu kabul ettiğinde o ilişki başlar, o zincir kurulur. İşte içici, birinci satıcı, onun üzerindeki giden diğer silsile ve zincir. İşte o zinciri bozmak bizim çocuklarımızın talep azaltım eğitimleriyle, önleme çalışmalarıyla, işte yıllardır yapmaya çalıştığım acizane benim asıl işim bu. Önleme çalışması yapmak. Çünkü Nasrettin Hoca'nın tabiriyle testi kırılmadan önceki tedbirleri aldığınız zaman sonraki ortaya çıkacak aslında bütün maddi manevi zararları, tahribatı da siz ortadan kaldırmış oluyorsunuz. O yüzden önleme çalışmaları çok önemli. Testi kırılmadan alınacak tedbirler çok önemli. İşte biz bunu yaptığımız zaman bütün toplum olarak bununla ilgili bir başarı elde etmiş olacağız. Hepimizin bildiği aslında deniz yıldızı hikayesi burada devreye giriyor. Sabahleyin sahile vuran deniz yıldızlarının hepsini suya gönderemeyebilirsiniz ama içlerinden bir tanesini alıp okyanusa, denize gönderdiğiniz zaman onun hayatı değişir. İşte biz burada bu şuurla hareket etmek zorundayız. Bu şuurda olmak zorundayız. O yüzden yıllardır bir kişiyi hedefledim hep. O bir kişinin kullanmamasını sağladığım zaman ben kendimi başarılı addettim. Bugüne kadar da herhalde anlattıklarımızda, konferanslarımızda, kitaplarımızda bunu defalarca kez yaptık. Yine yapmaya devam ediyoruz. Birçok bu alandaki arkadaşlarımız da tabii ki meslektaşlarımız da bu işi yapmaya devam ediyorlar. Burada net olarak ifade edelim tekrar. Bu bir ticaret. Uyuşturucu ticareti. Arz talep olmadan bu sistem yürümez. Yani birileri talep eder, birileri bunu arz etmeye devam eder. Polis ne kadar yakalarsa yakalasın ki yıllık uyuşturucu istatistikleri, Türkiye raporu, onun üzerindeki Birleşmiş Milletler'in Uyuşturucu Ofisi'nin her yıl yayınladığı raporlarda ülkenin başarılı olduğunu biz görüyoruz rakamlarla. Ama bu istatistikler bizi bu anlamda rehavete sürüklemesin. Ve kafanızda bir uyuşturucu sorunu varken polis yakalar, bu sorun biter. Dar çerçevesinde kalırsanız en büyük yanılgı içerisine düşer ve kendinizi kandırmış olursunuz. Önce herkes kendi çevresindeki sevdiklerinden sorumlu.
O çocuklarımızın, o gençlerimizin, o ergenlik dönemine giren cıvıl cıvıl insanlarımızın, yetişkinliğe doğru son sürat koşturan çocuklarımızın önüne çıkacak o uyuşturucu engellerinin, o uyuşturucu tuzaklarının ortadan kaldırılması, bertaraf edilmesi hep birlikte bu şuuru kazanmamızla mümkün olacak. Benim çocuklarım talep etmezse istediği kadar etrafında arz eden olsun, bu onun için bir tehlike oluşturmayacak. O yüzden yakalayarak bir son maalesef gelmeyecek ama biz şuurlu bir toplum olur ve uyuşturucuyla topyekun bir mücadele disiplini elde edebilirsek işte o zaman biz talebi kesmiş olacağız ve çocuklarımız uyuşturucu kullanmadığı zaman da bu toplumdaki uyuşturucu sorununun mücadelesinde çok önemli bir noktaya ulaşmış olacağız.